Uzun bir süredir birlikte olan ve ara ara ayrılma haberleriyle gündeme gelen oyuncu Eda Ece ve basketbolcu sevgilisi Buğrahan Tuncer yıl dönümlerini kutladı. Ece dördüncü yıllarını kutladığı sevgilisiyle bir fotoğrafını sosyal medyasında paylaştı. Oyuncu fotoğrafa üç yıl geçmiş, hello dört notunu düştü.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
iki bin bir yılında iş adamı İzzet Özilhan'la nikah masasına oturan oyuncu Yasemin Özilhan oyunculuk kariyerini sonlandırmıştı. Mutlu evliliklerinden iki kız çocuğuna sahip olan çift hakkında ayrılık kararları ortaya atılmıştı. Özilhan sosyal medyasında paylaştığı fotoğrafla ayrılık iddialarına noktayı koydu. Dün akşam doğum gününü kutlamak için Maçka'ya giden Burcu Güneş, muhabirlerin kameralarına yakalandı. Gazetecilerin meslektaşı Gülşen hakkında yönelttiği soruları yanıtlamak istemeyen Güneş, "Ben o konulara hiç girmeyeyim, kendi doğum günümde tatsız olayları konuşmak istemiyorum" ifadelerini kullandı. Sosyal medyasında yaptığı paylaşımlarla herkesi büyüleyen Burcu Özberk'ten nefes kesen bir paylaşım daha geldi. Tatil pozlarına bir yenisini ekleyen Özberk'in mayolu paylaşımı saatler içerisinde binlerce beğeni ve yorum aldı.